Eğlenmek için arkadaşlarıyla birlikte Rum kesimine geçti. Başına gelmeyen kalmadı. Önce tacize uğradı, sonra da acımasızca darp edildi. Olay Güney Kıbrıs Rum yönetiminin eğlence mekanları ile ünlü Ayia Napa kasabasında yaşandı. 25 yaşındaki Kıbrıslı Türk Asya Karaali eğlenmek için arkadaşlarıyla birlikte Rum kesimine geçti. Eğlence bittikten sonra evine dönmek için harekete geçen genç kız iki Kıbrıslı Rum tarafından önce tacize uğradı, sonra da darp edildi. Karaali, "Türk olduğum anlaşılınca beni öldüresiye dövdüler. Sonra da 2 metre yükseklikten aşağı attılar" dedi. Karaali, sosyal medya hesabından saldırı anına ait olduğunu belirttiği kısa bir videoda paylaştı. Genç kız kuzeyde Gazi Mağusa Devlet Hastanesi'nde tedavi edildi. Parmağı ve 12 dişi kırılan Asya Karaali taburcu olduktan sonra Kıbrıs Rum kesimine geçerek iki saldırgandan şikayetçi oldu. Genç kızın yaşadığı taciz ve darp sonrası Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ile Rum kesimi lideri Nikos Christodoulidis arasında telefon trafiği yaşandı. Tatar'ı arayarak olayı kınadığını ifade eden Rum lideri, Karaali'ye saldıran iki Rum'un da tutuklandığını söyledi.